Ekibiniz hatta götürdü, oraya bıraktık. Şimdi yayın sonrasında kızımı gidip alacağım orada ablamın yanında. Kesinlikle öyle bir şey yok, olamaz. Ben buna müsaade de etmem. Ben e, onlar şu anda öyle bir e, şeydeler ki ben kayınpederimi aradım. Ben dedim ki bakın dedim, çocuğumu tebligat ulaştı. Çocuğumu dedim bana yedi gün teslim yedi gün içerisinde teslim ediniz dedim. Kayınpederim bana ne sözler söyledi biliyor musunuz? Sen dedi edin ne, budun ne, sen hangi ha, nasıl geleceksin? Bana söyledi ki sen buraya gelip bu çocukları alırsan cenazen çıkar dedi bana.
Bak yalan konuştun, geveliyorsun.
Ne dedi? Çocukları alırsan?
Bak bunu buradan gelip sen çocukları tekrar alırsan, buraya kapıma gelirsen, kaynanam da söyledi. O da e, Mustafa da söyledi. Kapıma gelirsen cenazen çıkar bu evde. Bana o şekilde gittiler.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Ben çocuğumu
Kesinlikle.
E kesinlikle öyle bir şey yoksa, böyle
dördüncü icrada bu sefer gittim.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
bir şey
Bir şey yok.
İnanın yok.
demediysen gelip çocukları görebilirsin dediğinde niye deli mi bu kadın oğlunu gelip görmesi?
Heh, tabii ki de ha.
Bakın Ece Hanım gelsin görsün çocuğunu.
E
Bak.
Bir gün
gelsin görsün diyorsun
Hayır Ece Hanım,
bir
ama ona
e,
İstedim bak.
gün mesaj
cenazen çıkar.
inanın bana, yemin ederim
Geçen gün de
Bak ben diyorum ki ona.
hayır.
yayında gel bakalım hadi oğlan evin önünde bekliyor gibi bir şey
Hayır.
az az bir
söyledi. Burada da dayılandı.
Ya tamam evde git
saniye ben az
Ben
çocuğunu ama gitmek istemiyorum.
bir saniye ben konuşabilir miyim?
icrayla geldim, icrayla saldırıyorlar.
Buna mesaj atmış, ben çocuklarımı göreceğim diye,
Pedagoglara saldırıyorlar.
Evet.
Bir
göreteyim diye.
Polis ekibine saldırıyorlar.
dakika, icraya pedagoglara mı saldırıyorlar? İcraya ve pedagoglara mı saldırıyorlar?
Evet. İlk, ilk geldiğim zaman icra memuruna, pedagoga bir sürü küfür hakaretler etmiş. Hatta tutanağı bile tutuldu. Yemin ederim yani size nasıl söyleyeyim, okuldan alırken bile o kadar ekip kuruldu ki ben kızımı can güvenlik, yani can güvenli bir şekilde
Okuldan alıp bir tek
Çocuğu zorla arabaya
yani
ben vardım yani.
bindirdim.
Bir tek
kızımı bile
Bağıra bağıra gitti ya çocuğum
ben vardım.
zor
okuldan.
Bana mı kurulmuş o kadar ekip yani?
aldım, zor. Kaynanam bir sürü laflar, hakaretler etti okulun yanında,
He.
Bir şey sorabilir miyim?
o polislerin yanında.
Gizem, bu iki çocuğun, bu iki çocuğun velayeti kimde?
Ece Hanım.
Ben de ben de canım, ne olur oğlumu getirsinler artık ya, yemin ederim ben çocuğuma hasretim.
Şu an geçici velayeti ondan.
Ben artık oğlumu istiyorum, yüzüne
Vermem. Vermem.
Bir
Siz bu çocuğu
hasretim,
saniye, az bir saniye.
şu
kokusuna
Az Mustafa.
anda, siz bu
hasretim.
Az bir saniye.
Vermem.
çocuğu şu anda yasa dışı olarak elinizde tutuyorsunuz
Ya kendi menfaati
Şimdi Ece Hanım.
ve vermem diyorsunuz.
uğruna benim çocuğumu kullanmasınlar.
Bak, bu zorbalık ama.
Ha, zorbalık değil.
Zorbalık değil.
Biz hazır mı
Benim çocuğum
Nasıl zorbalık değil
kurtarmak istiyoruz?
Ece Hanım.
ya?
malzeme değil, benim çocuğum mal
Velayeti elinde, annenin
Ece Hanım bir
değil.
elinde.
şey söyleyebilir miyim? Gecenin saat dokuzunda arıyor ki benim çocuklarımı bana getirin. Nereye götüreceğim?
Siz söylediniz, mesajlar duruyor, hayır.
Bizim olduğumuz mevkide. Sus be.
Ben dedim ki
Bizim oturdu.
Bir dakika sus dedi. Ya böyle bir üslup olamaz.
ne, hangi saat o?
Ben bunu kabul etmiyorum.
Ama biz onu, bak biz onu konuşuk dinleyin, o da bizi
Hayır, hayır.
Gizem, Gizem bir dakika, bir dakika.
dinlesin. O da bizi dinlesin yani.
Zaten ben ne merak ediyorum.
Ha, ha.
Velayeti sende olan çocukları nasıl siz şu anda zorla yanınızda Atakan'ı tutuyorsunuz? Siz şu anda kanuna aykırı bir şey yapıyorsunuz.
Aynen.
Öyle değil mi?
Ne olur oğlumu getirin.
Tabii kanuna aykırı bir şey yapılıyor. Yani çocuğun velayeti anneye bırakılmış. Sizin kendi...
Ya gitmek istemiyorum avukat bey.
Şimdi
Ya gitmek istemiyor olabilir ama
Ben bağıra bağıra ben çocuklarımı
Ya nasıl gitmek
artık çocuk...
gönderemem.
Bak orada yapacağınız şey
istemiyor ya? Ya.
Verirsiniz bal gibi canım. Niye vermeyesiniz?
pedagogu dövmek yerine, bir dakika, pedagogu dövmek yerine pedagog çocuğu dinleyecek o zaman, değil mi hocam?
Ben dinlemiyor işte.
Pedagogu siz ama döverseniz dinleyemez ki.
Dinlemiyor.
Kimi, kimi dövmüş?
hayır, hayır,
Dövüyorsanız
Kimi dövmüşüz kapının önünde?
hayır.
dinleyemez ki.
Kimi dövmüşüz?
E pedagogu da darp
Petekologa, Petekologa bak
Ya yalan
ettiler, rapor var diyor.
özellikle bak.
söylüyor, yalan söylüyor.
Kim dövmüş?
Petekologa özellikle şunu söyledim ben Ece Hanım.
Nereye ya?
Hocam dedim, takdir ilahi sizin dedim.
Basma bağırıyordu çocuklar balkonda. Dinleyin.
Çocuğu dedim, dinleyin.
Gelin dedim. Başa baş hiç kimse dedim yanına girmesin. Sadece siz girin. Çocukları bir dinleyin dedim. Sizin kararınıza takdir duyun. Pedagogun söylediği laf ne?
Yok ben girdim
Ece Hanım,
Ben
alırım.
ilk icra memuruyla gittiğim
mecburum bunu
Doğru
zaman ic,
almaya diyor.
öyle zaten pedagog mecbur kardeşim.
icra memuru da pedagoglara
Evet.
O çocuğun
çok ağır
Ama dinle o şimdi
teslimi sırasında sadece görevli.
imtihanlarda bulunup küfür ettiler.
Hüseyin Bey avukatım.
Yani pedagog sizden alınsın alınmasın diye karar verecek makam değil. Aile mahkemesi kararı veriyor. Siz çocuğu vereceksiniz ya.
Bir de gecenin saat dokuzunda arıyor
Mahkemenin üstünde bir karar mı
Ama
ki falan yere getirin çocuğu, ben oradan
şeymiş?
o, hocam şöyle bir şey var.
çocuğu alacağım. Yani bize pusu kuruyor saat dokuzda.
Bu çocukları verecek. Tamam bize söyledi, bize söylediler.
Vereceksiniz evet.
Annenin çocuklar geçici velayet onda diye söylediler.
Evet.
Tamam çocukları verelim. Bu nereye gidecek?
Pazar günü niye bana göstermiyor
Nereye götürecek bu
Ya nereye
çocukları o zaman?
çocukları? Kimin yanına götürecek?
götürecekse götürecek kardeşim. Bak siz bak yanlış bir yanlış bir yolda ilerliyorsunuz.
Ya ama bu çocuk kız çocuğu.
Çocuğu nereye götürürse götürsün. Sizden uzağa götürecek kesin
Ama kız çocuğu.
O zaman sosyal
Ama ama kız
boşanma davası açmış.
hizmetlere verilir çocuklar.
çocuğu.
Bak
Kız çocuğu
Sosyal hizmetlere verirsin.
eğer o zaman
Ha.
buraya veriyor.
çocuklara sosyal hizmet, eğer sizin
Verirsin sosyal hizmetlere.
Verirsin.
İnanın verirsin.
söylediğiniz gibi bakın
Ha.
Evet.
yapılacak hareket burada şu.
Ha.
O zaman pedagog dinler çocukları, tamam mı?
İnanın verirsin.
Evet dinlesin.
Ve sizin söylediğiniz gibi hiç kimsenin etkisi altında kalmadan, ne babanın ne annenin, kimsenin etkisi altında kalmadan çocukları pedagog dinler, değil mi hocam?
Evet. Evet.
Ondan sonra da eğer çocuklar sizin bahsettiğiniz gibi o Ali ile bir birliktelik yaşıyorsa, o birliktelik sırasında çocukları rahatsız edecek şeyler yapıyorsa <clears throat> Ali, çocukların az söyledim ya üstün yararına zarar verecek şeyler yapıyorsa, psikolojilerine, bedenlerine zarar verecek şeyler oluyorsa sosyal hizmetlere.
Beden beyin gelişimine zarar verecek bir şey oluyor.
Allah aşkına yani size gönderdiğim mesajı,
Ama siz bakın şimdi, siz şimdi bu programa
Hayır. E,
tamam ben seni dinleyeceğim.
çıktığınız zaman, eğer programa kabul olduğunuz zaman diyorsunuz ki biz her şeyle haklıyız.
Ece Hanım, Ece Hanım, duyuyor musunuz beni?
Demek ki bizi kabul ettiler. Şimdi burada bu çocukların ikisi de işte hukuk söylüyor, tıp da söylüyor onu. Aynı şeyi söylüyor. Pedagogun oradaki hiçbir kararı yok. Annenin yanında olması lazım. Siz ikide bir de anneyi tehdit ederseniz, Taceddin, ben gördüm mesajlarında, küfürlü tehditvari mesajlarında. Taceddin çıksın desin ki bana, ben kesinlikle anneye bir kere bile zarar verme düşüncem yok şu an desin.
Asla vermem.
Bak bu çok önemli. Niye? Hem çocukları görmek istiyorsunuz, hem habire kendi kızgınlığınıza yeniliyorsunuz, tehditlerde bulunuyorsunuz. Senin de tavrın nasıl bir şey? O çocuğun ne olursa olsun annesi o. Tamam, nasılsa burası babasıysa.
Ya hocam gitmek istemiyor.
Hani Ali de dedi ya, o adama gitmesin filan. Ali de kim oluyor ki o adam diye söylüyor. O da ayrı bir şey.
Ya Ali kaçırıyor hocam bunları.
Yani bir dakika bir dakika.
İnanın Ece Hanım, Ali kaçırıyor bunları ya.
Mustafa, Ali ile Ali ile kavgan ayrı bir şey.
Mustafa abi Ha.
Çocuğunu annene teslim etmen ayrı bir şey. Tamam, sen kavgaları karıştırıyorsunuz.
Evet.
Karıştırmayın ya. Bu çocukların beden ve zihin gelişimini olumsuz etkiliyorsunuz. Önce bir anneye verin, bir sakinleşin. Sonra normal rutine dönün, görüşme rutinlerine. Yerini de belli etsin. Duyuyor musun beni anne?
Heh.
Dinliyorum sizi.
O da buna uyusun. Siz bu tehditleri de ortadan kaldırın. Böyle bir şey zarar vermeyeceğinizi de beyan edin.
Heh, işte aynen öyle.
Hocam tehdit yapsaydım ben bunu
Ben de söylüyorum.
Bırak şimdi
Beni gel
Aydın'da yapardım. Olmaz söyleyin.
Mustafa, başka yok artık, bitti. Burada burada
beni
Yapsaydım Aydın'da.
şunu
Altı,
geldiğim yerde
söylemen lazım.
dört ay bana çocukları göstermedi.
basmasınlar. Sürekli çocuğumu
Mustafa,
Dört ay.
kaçırıyorlar, götürüyorlar,
Hocam insan bir şey söyleyeceğim.
Mustafa burada şunu söylemen
basıyorlar.
Mustafa abi dinle.
lazım. Çocuğunu teslim edersin. Anne de duyuyor. Eğer bundan farklı bir şey olursa tekrar geri gelin konuşalım. Ama olmayacaktır. Duyuyor musun anne?
Ailesi var mı diye korkuyla
Hocam bir, bir
Şimdi hocam
gidiyorum ya.
dakika.
Ne var mı diye?
Ece Hanım bir saniye.
Ne var mı diye kork.
Markete gittiğimde artık korkuyla gidiyorum. Acaba arkamdaki biri beni takip ediyor mu? Korku var. Acaba e, beni biri takip edip öldürülecek miyim? Ölecek miyim diye artık korku içindeyim ya. Çocuğumu bile servisle götürüp getirtiyorum ki can güvenliği olsun diye.
Evet, yani.
Öğretmenleri
Hocam inanın ya.
senedir sen bizimle yaşadın.
çocuklarımın can
Bir dakika baba bir dakika.
Bir karıncayı, bir kuşu, birini incittiğimizi,
güvenliği, benim güvenliğim açısından ya rahat bırakın benim
Ben Aydın'a
birine hakaret
çocuğumu bana verin.
Hala kavga
gittim çocukları görmeye.
ettiğimizi duydun
Benim
etmek
mu?
çocuğumu bana
istiyorsun Mustafa.
Bak hayır ben Aydın'a gittim.
benden kaçırmaya hakkınız
Hocam bak ben Aydın.
Mustafa hala kavga
yok.
Sayın avukat
etmek istiyorsun. Ahmet Bey sen de
Hayır kavga.
Aydın'a gittim ben çocukları görmeye.
öyle. Madem bir programda
Ama artık konuştunuz,
Bakın.
dedin ki geçen programda bana saygı duyduğunu söyledin.
bana sıra gelince bırakmıyorlar bunlar.
O zaman duyuyorsan söylediklerimi
Hocam size her zaman saygı
Hocam bir
dinle.
duyuyorum.
Bunu yapın. Artık bitsin bu kavga.
Size her zaman saygı duyuyorum.
Sayın avukatım bir şey söyleyeceğim.
Bitsin çocuklar için.
Ben ben Aydın'a gittim.
Mustafa Bey bak bana bir şey söylemeye gerek yok. Ben, ben zaten gerekli izahatı verdim. E, bize programa söyleyin söylediğinizi.
Ben ben
Çocuğun velayeti anneye verilmiş. Zorla ya da gönüllü olarak. O çocuk zaten annesine bırakılmış.
evet.
Ve bırakacaksınız siz. Kişisel ilişkiye de kurmaya devam edeceksiniz mahkeme kararına yönelik.
Biz bu kararı değiştirmek istiyoruz sayın avukatım.
Tamam değiştirebilirsin ama o sırada tutamazsın.
Gerek yok.
Ben pedolog kararı çıkardım.
Çocuğu ver, kararı değiştirmek için
Getirsin çocukları pedoloğa götüreyim, yeniden dinleteyim.
Pedagog dinlenmiş zaten kardeşim bak.
müracaatını yap.
Az bir dakika.
Yeniden çıkardım ben.
Pedagog aile mahkemesi bu geçici velayeti verirken pedagog raporuna göre vermiş ya.
Hocam, az dur.
Ama e, beyanda da çocuğun baskı
Ya senin
Hocam ben bir...
altında verdiğini.
beğendiğin pedagogu bulmak için mi
O
Hocam
Beyanda değil.
uğraşacak memleket arkadaş?
bak Gizem,
Hayır.
Orada pedagog, çocuklar.
Gizem de beni duysun, ben de bir şey söylemek isteyeyim. Gelsin buraya, gelsin buraya. Senin demen gibi hocam yerini belirlesin. Geçsin sizin aracı...
Ya bakın Gülizar Hanım şurada yanlış yapıyorsunuz siz.
Yok.
Siz evlilik bitmek üzere hala gelininize hayat biçiyorsunuz ya. Bir, bu insan bağımsız bir
Hayır.
Boşanma, boşanma.
hayat kuracak.
Boşanmasını istiyor.
Size ne bundan?
Bak
Nereye
Gelsin buraya.
boşanması.
bak
Ya gelsin
giderse gidecek.
Zaten
doğru söylüyor, doğru
boşansın.
iki bin yirmi Mayıs iki bin
söylüyor.
Az dur.
yirminin Haziran'ında boşanma
Ne yapsın?
Buraya
Evin
davası açmış kadın.
geldin.
bodrum katına mı gelip yerleşsin gelininiz? Ne
Yani boşanma
Hayır.
yapsın bu kadın?
Hayır,
Hayır.
davası açmış kadın zaten.
evimizin bodrum katına gelsin demiyor.
Ya bırakın canım siz.
Hayır. Ya boşansın.
Gelsin burada sizin karşınızda.
Sizin yanınızda boşansın.
Ahmet Bey siz var ya gelininize çocuklar üzerinden hayat güzergahı belirlemeye, belirlemeye çalışıyorsunuz.
Ya boşansın.
Yani diyorsunuz ki evlilik hiç bitmesin fiilen.
Hadi Güliz,
Evet.
Ya bırakın kardeşim bunu.
Ayrı evlilik bugün bitsin, gelsin bugün bitsin
Evet.
Gelsin bitsin.
yani. Bugün bitsin.
Çocukları teslim, çocuk Atakan'ı teslim edin.
E niye?
Çocukla kişisel ilişkiye hukuki süreç içerisinde e, siz de Gizem Hanım siz de söz veriyorsunuz herhalde.
kavgayı bırakın.
Yani iki haftada bir Görülme yönünde karar vermiş babayla kişisel ilişki yönünde.
Hafta sonları. Pazar günleri sabah altıdan ona kadar.
Ama işte çıkacak, Taceddin söz verecek.
Bunu sağlayacaksınız herhalde.
Bir aydır
Ben
Ama ben nasıl
göstermiyor.
öldürmeye kalkışmayacağım bir daha diyecek.
güveneceğim? Pazar günü adam kaçı-
Evet, Taceddin
Söz verecek. Bütün
kaçırıyor da üç ay.
bağlanıp buraya söylemesi lazım.
Türkiye'nin gözünün önünde söz verecek. Ondan sonra bu güvenceyi Gizem'e bizim hepimizin sağlaması lazım. Onun ve hukuki
Bak
Ece Hanım, ben nasıl güveneceğim
süreci de takip
Ece Hanım
ona?
edeceğiz. Her şeyin takipçisiyiz.
bir,
Gizem sen merak etme. Burada siz oğlunuz adına söz vereceksiniz.
bir, bir kelime söyleyeyim bundan geri kapansın bak.
Bu kadını bir daha böyle öldürmelere kalkarım, bilmem ne yaparım, böyle bir şey yok.
Az bir kelime söyleyeyim bak. Bir kelime söyleyeyim bak. Bir kelime söyleyeceğim, Gizem de duysun. Benim canım haburdan çıkmadığım müddetçe ben ona da söyledim. Burada canlı yayında da söyleyeyim. Kılına zarar verilmez, veremez benim uşağım bir. İkincisi de gelsin boşansın, babasına da babasına da devlet ne öngörüyorsa gösterme hakkında göstersin.
E ben sürekli o korkuyla mı yaşayacağım peki? Peki ben sürekli o korkuyla mı yaşayacağım? Ben Gülizar koruyacak.
Ali koruyor ya
Peki
Bize de
seni.
ben, bak Gizem ne diyor duyuyor musunuz?
gösterirse gösterir, gösterir.
Gülizar Hanım ne diyor duyuyor musunuz?
Ne? Ne dedi?
Peki ben sürekli o korkuyla mı yaşayacağım diyor.
Ama
Asla.